Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, 6-12 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hafta boyunca Güneş Koç burcunda olacak, Merkür Koç burcunda olacak. Özellikle zihinsel enerjimizin oldukça yüksek olduğu, yaratıcı olduğu, ilginç fikirler üretebileceğimiz bir haftadayız. Merkür ve Güneş kavuşumunun yanı sıra Merkür'ün Jüpiter'le yapacağı üçgen açı, Uranüs'le yapacağı kavuşum, Plüton'la yapacağı kare açı, özellikle her türlü iletişimin, düşüncenin, değişik fikrin bu hafta bizim için gündemde olabileceğini işaret ediyor. Hem iş hayatımızda hem günlük hayatımızda veya toplumsal konularda bazı orijinal fikirler üretebiliriz. Yeni projeler ortaya çıkarabiliriz bu dönem içerisinde. İlginç haberlerle karşılaşmamız, sürpriz haberlerle karşılaşmamız da mümkün. Yeni keşifler olabilir, yeni icatlar olabilir. Çünkü Koç burcu öncü bir burçtur. Her türlü yeniliğin temsilcisidir aslında. Burada yeni keşfedilen yeni bir şeyler de hafta içerisinde gündemde olabilir. Ve bu haftanın önemli bir gelişmesi Jüpiter'in artık retro hareketinin bitiyor olması. 8'inde Jüpiter Aslan Burcu'nda ileri harekete dönecek ve o büyük şans gezegenimiz, bereket gezegenimiz Jüpiter'in ileri harekette olması tabii ki hepimiz için daha faydalı, daha fazla şans ve fırsat karşımıza çıkaracak. Özellikle ateş grubu burçlar için, Koç, Aslan ve Yaylar için çok daha verimli bir dönem. Bunun yanı sıra hava grubu Kova, Terazi ve İkizleri de Jüpiter şu sıralarda destekliyor. Ve haftanın sonuna doğru ayın 11'inde Venüs Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Venüs sosyal ilişkilerimizi, sevgi, aşk, her türlü ilişki kurma şeklimizi, güzellik, estetikle ilgili konuları temsil ediyor. Bunun yanı sıra maddi konuları da temsil ediyor. 8 Mayıs'a kadar Venüs İkizler Burcu'nda olacak. Bu özellikle bizi sosyal konularda, iletişimle ilgili konularda biraz daha fazla destekleyecek. Seyahatler, eğitim, ticari faaliyetler, haberleşme, medya sektöründe Venüs daha fazla şans verebilir, fırsat verebilir. Bunun yanı sıra hava grubu burçları tabii ki daha fazla etkileyecek. İkizler, Terazi ve Kova burçları için Venüs bu seyrinde daha şanslı bir pozisyonda olacak. Ateş grubu burçlar Koç, Aslan ve Yay burçları için de Venüs'ün pozisyonu 8 Mayıs'a kadar destekleyici olacak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz